Evet, şu ana kadar sunucunun en büyük demir farmını da yaptık. Enderman farmını da yaptık. Ek olarak da mob farmını da yaptık. Ve sıra evinde. Evet, şimdi en son İbrahim'in yerinde kalmışız. Buradan bir hemen çıkalım. Bu arada envanterimin dağınıklığında kusura bakmayın. <laughs> Birazcık TNT'ler falan var da. Nether'da ufak çaplı bir çalışma yaptık İbrahim'le. Ondan dolayı envanterimde TNT kaldı. O şekilde. Burada sandıklarımız duruyor. Bunda ne var? Oh, bunda olur, uzun miktar alayım. Yani bu ufak çaplı çalışmadan dolayı bu şekilde. Şu portal İbrahim'in evine çıkan portal. Şu portal benim evime çıkan portal. Şu portal da demir farmına çıkan portal. Her neyse. Bugünkü videomuzun konusu bu değil. İlk öncelikle şuna bir açıklık getirmem gerekiyor. Bundan sonra haftada bir video atacağım ve şu anda zaten ekranda görüyorsunuz. Yaklaşık bir ya da iki gün önce bir oylama açmıştım. Videoları saat kaçta yüklemeliyim hakkında bir oylama başlatmıştım ve şu an bu oylamanın sonucu saat %44 oranla saat 5'te kazandı. Nasıl denir artık onu bilmiyorum ama. Bundan sonra saat 5'te videolar gelecek. Ayrıca haftada bir videoya düşürmeye gibi bir planım var. Çünkü bazı nedenler var ve o nedenlerden dolayı da haftada bir videoya düşüreceğiz muhtemelen kanalı. Şimdi abi akşam oluyor. İlk önce bir uyuyalım. Bir kendi base'imize gidelim. Hop bak tak. Allah. Abi benim şu girişi bir düzeltmem <laughs> lazım. Lan ne oluyor oğlum?
Orayı full suyla doldur bence.
Evet, öyle yapacağım. Burası da full su olacak da.
Hatta direkt dümdüz çukur açsana ya.
<clears throat> Evet, yaparız sonra. Ben niye kendi base'ime geldim lan? Neyse. Bu arada bu base'e de devam edeceğim. Burası da yeraltı base'im olarak kalacak. Ama bunun birazcık daha zamanı var. Çünkü şu an bu base'i yapmaya çok üşeniyorum. Son videonun altına ya da bir önceki videonun altına, tam hatırlamıyorum. 2 ya da 3 kişi daha uzun videolar istiyoruz demiş. Yani onları kırmamak adına da bu video çok uzun olacak. Yani en azından öyle umuyorum. İlk önce biz yapacağımız yeri bir belirleyelim. Ondan sonra da malzemeleri kasmaya başlarız. Bu arada küreğimin de canı azmış. Onu da yenilemeye gideriz. Base'i nereye yapabilirim? Yani şurayı düzleştirip aslında buraya yapabilirim. Ya da bu taraflara bir gidelim bakalım. Ha, burada bir tane maden girişi var. Bu bize burayı düzleştirirken engel olur mu? Olabilir.
Abi köyün önüne yap.
Değil mi? Köyün önü en şeyi.
Hem de daha yakın bana.
Evet, ya çok da bir farkı yok. Tamamdır. O zaman şuraya yapıyorum ya.
Olsun olsun.
Yani buraya yaparız.
Düzleştir orayı.
Aynen, burayı düzleştiririz. Bakayım. Tamam, şu katmandan düzleştirsek bence fazlasıyla yeterli olur. Değil mi? Buradan ya da buradan mı?
Evet yeter. Yok yok. Burayı buraya aynen.
Burası iyi değil mi? Aynen, tamamdır. Başlayalım. Ama ilk önce bir gideyim ben de şey yapayım. Bir küreğimin ve kazmamın falan bir canını yenileyim. Abi bizim nereden gidiyorduk ki şimdi, ben onu unuttum. Ha, şuradan ende lan.
Nereye gideceksin? Aa, Endi kapsamadı değil mi lan?
Yok. Bura nere la?
Yok burası değil. Eşek herif de en son ölmüş 7 leveli var.
Şimdi bir küreğimizin ve setimizin, kazmamızın falan bir canını yenileyelim bakalım.
Tamamdır. Bu kadarı yeter. Bu arada End'i de yeşillendirdik gördüğünüz gibi. Bunu da İbrahim'in videosunda yaptık. Buraya bir upgrade gelecek. Yakın bir zamanda <laughs> diye umut ediyoruz. Burada da bir haritamız var. Gördüğünüz gibi gayet tatlı ve güzel bir şekilde duruyor. Tamamdır. Artık başlayabiliriz burayı düzleştirmeye. Tamamdır. Buraya bayağı büyük bir alan düzledim. Yani aslında yapacağım ev bu kadar büyük değil ama dediğim gibi End'in hani ikinci versiyonu gelecek. Onun için toprak falan lazımdı. O yüzden burayı biraz daha böyle geniş tutmaya çalıştım. Şimdi gereken malzemeler şu anda ekranda görüyorsunuzdur muhtemelen. Onları toplamamız gerekiyor. Şunları ben bir fenerim buraya koyayım. Şu toprak dolu olanları. Kum. Bu da toprak. Oha İbo, bu kadar toprak var.
Oo.
Yani şu bir tek bu.
Sen bana onları bırak.
Şu kum dolu.
Boş şalkır al.
Tamam. Kaç? 6 tane alacağım.
Abi yine aynı şarkıyla mı yapayım? Du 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 du. Du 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 du. Du du du.
Abi ama şimdi yani güzel bir şey o da.
Ama boku çıktı.
Boku çıktı da yani.
<laughs>
Ve daha sonra yaklaşık yarım saat boyunca sadece odun kırdım. Yaklaşık bir yarım saattir falan odun kasıyorum. Yani buraları yok edebildim sadece ve bu kadar odun topladım. Yani gereğinden fazla çünkü bunun hani bir oak normal kütük olanları var. Bir de işte merdivendir, işte slab'tir falan filan onlar için olanı var. Hani o yüzden bilerek fazla toplamam gerekiyordu. Ve ben de o şekilde de yaptım. Yaklaşık olarak bir 6 stack kadar stone brick yani taş rulo ihtiyacımız var. Onu da şuradan buradan alalım. Tam 6 stack bu şekilde yeter. Abi burada saat çok geç oldu İbo ya. Ve sonra saatin geç olmasından dolayı uyudum. Şu an uyuduk, uyandık. Tekrardan sabah oldu. Devam ediyoruz. Craftları sonra yapacağım. Hani işte meşe tahtasıdır, işte slab'idir ya da merdivendir falan filan. Bunları en son yapacağım. Şimdi bizim 4 tane şey 48 tane toprağa ihtiyacımız var. O da bizde fazlasıyla var zaten. Dün şurada toplamıştık. Oradan birazcık şöyle bir stack kadar alacağım. Şuradan bir stack alsak yeter.
Tamamdır. Şimdi bizim şalkırlarımız buradaydı. Buraya bistek toprak koydum. Ve birazcık da ladin odununa ihtiyacımız var. O da bizde zaten deli gibi var ama ilk önce İbrahim'e bakayım. Evet, bunlar karışmış bir tık. Tamam, o tamam, çok güzel ya. Yani direkt burada bayağı bir şeyini karşılayabiliyoruz. Slab'leri falan hepsini ver bana buradan. İbo şu an videoda yoksun ama hakkını helal et. Yani bunlar bana lazım çünkü. Sadece ben birazcık daha kasmam gerekiyor. Bu arada şunun da bilgisini vermek istiyorum size. Son günlerde İbrahim'le beraber video konusu bulmakta biraz biraz zorlanıyoruz. O yüzden hani yorumlarda ne tür videolar çekebileceğimizi söylerseniz gerçekten seviniriz. Çünkü gerçekten hani SMP'de de build dışında yapacak bir şey kalmıyor. Ama build'de nereye kadar yani? O yüzden lütfen yorumlarda isteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu arada şunun da bilgisini vereyim. Çünkü artık çok fazla sorulmaya başladı. Sunucuya hani kimseyi almıyoruz ama ileride biraz daha kanalımızı büyüttüğümüzde takipçilerle hani sizlerle beraber oynamak için bir sunucu açma gibi bir planımız var ama sadece biraz daha zaman gerekiyor. Çünkü hani şu an açsak bile bir tane sunucu hani onu oynayacak oyuncu sayısı çok az. Hani o yüzden birazcık kitle topladıktan sonra bir sunucu açma gibi bir planımız var. Onu da söyleyeyim size. Birazcık da bizim meşe yaprağına ihtiyacımız var. Yaklaşık 2,5 siteye yakın bir şey. Şuradan, hatta şuradan kazalım birazcık. Şunu da kırsak bize yetiyor. Şöyle. Aynen. Fazlasıyla yetiyor. Şunları da koyalım şöyle. Bizim şu an 100 tane chest'e ihtiyacımız var. O şekilde. Şimdi demir farmının orada chest'lerimiz vardı bizim. Onları biliyorum. 3 tane burada buldum. Bunları da kullansam herhalde İbo hiçbir şey demez. 7 tane oldu. Şunları da alayım. Tamam, 20 tane oldu. Demir farmının orada vardı birazcık chest. Aynen. Şunlardan bahsediyordum. İbo buraya bir köprü, pardon kule dikmişti. Tamam, buradan da birazcık alalım. Bakalım buralarda var. Oo, buralar çimen doluymuş lan zaten. Tamam, buralarda bizim bir şeyimiz yok. Burada golemlerimiz spawn olmaya devam ediyor. Tamamdır. Şimdi birazcık daha odun kasacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Lan.
Ne yapıyorsun lan?
Ya ev yapacağım da biliyorsun zaten. Odun topluyorum. Chest yapacağım.
İyi iyi. Ben de odun farmı yapacaktım.
Ne, hangi odun peki?
Her türlü.
Vallahi mı?
He.
Ya, <laughs>
Şunda de çalışıyor. Ladin bundan bir de şundan.
ya, acayip işime yarar biliyor musun?
Harbi harbi çok iyi olacak.
Bundan sonrası sadece eşya craftlama olduğu için ve aynı zamanda da videonun süresini çok fazla da uzatmak istemediğim için direkt olarak replay kaydına geçiyorum.
Ah. Evet, sonunda bitti. Yani tam anlamıyla bitmedi. Hala iç dekorasyonu var. Ama yani ev bitmedi ama ben bittim. Çünkü gerçekten şöyle bir 2 saat kadardır yani şu evi yapmak için uğraşıyorum. Hani abartıyor olabilirsin <laughs> diyebilirsiniz ama gerçekten 2 saattir şu evi yapmakla uğraşıyorum. Yani bunun hani replay kaydı nasıl olacak onu bile bilmiyorum. Hani umarım <laughs> güzel bir şey çıkar. Abi çok yoruldum ya. Şimdi iç dekorasyonunu yapacağım. Ondan sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Bu kadar yani. Ve tamam. Evet, şimdi oldu. Şu an sunucunun en büyük evine sahibim. Yani şu an zaten hani bundan büyüğü yok. Şöyle yaparsak. Evet, şu an kat kat daha güzel gözüküyor. Yani daha büyüğünü yapana kadar birileri, şu an en büyüğü bende. Niye böyle bir şey yaptım? Hani ihtiyacım var mıydı? Yoktu. Ama yani yaptığım iyi oldu bence. Gayet hoş ve güzel durdu. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.